Ben Hilal Köz, lavanta bahçesi yetiştirici, lavanta yetiştiricisiyim. Lavantalarımız açtı. Şu an e, bir on beş güne kadar daha tam açacak. Hepinizi lavanta bahçesine bekliyoruz. Güzel bir anı biriktirmeniz için. Her gelmeme yani farklı oluyorlar ve çok mutlu oluyorum. Hani bunlar bize ait. Özellikle de her zaman da söylüyorum. Kadınlara e, destek olması bizi daha çok mutlu ediyor. Yani zaten biz daha bahçedeydik ama şu anda kendi adımızın olması bizi daha çok mutlu ediyor. Benim benim beş dönüm var. Herkese belediye de desteğiyle, bütün projelerin desteği beşer dönüme. Yani ilerleyen zamanlarda bunları çoğaltabiliriz. Ama şimdilik beşer dönüm destekler beşer dönüme ait. Çok yeni üç yıllık bu lavanta bahçeli, bahçelerimiz. İlk yapanlardan bir tanesiyim. Ee, o yüzden bu yıl yeni belediye destek verdi yirmi kişiye beşer dönüm olarak. Ve İPAT projesinin bir sürü projeler artık lavantaları destekliyor. Ee, inşallah lavanta tapanı tamamen lavanta yapacağız. Tek hedefimiz bu.
Ben Abdullah Mert. Bu lavantaları çocuğum gibi seviyorum. Lavantayı alalı üç yıl oldu. Birinci yıl bir şey alamadık zaten. İkinci yıl masrafı karşıladı. Üçüncü yılda bu sene verim alacak. Gelen giden var. Çekim yapılıyor. Günlük elli kişiye yakın geliyor şu anda. Kozan'dan geldiler bugün. üç beş araba. Biraz sonra gene de gelirler yani.